İnce sesler kedi sesi yapabiliyormuş. Kız dedi ya benim sesim zaten kedi sesi gibi dedi. Benim sesim nasıl kedi sesi olsun? Benim mikrofonum bile tiz sesleri algılamıyor. Mikrofonum bile bana göre. Yapamam yani. Dayılar bile.
Bütün şeylerini sizde
Oy! Gözlük ne güzel olmuş.
Videolarını izleteceğim orada. Yani orada bir içerik yapacağım size. Kendine müzisyenin içeriklerini, Ferit'in içeriklerini, herkesin içeriklerini ben orada bomba gibi anlatacağım. Yani videolarını oynatacağım daha doğrusu.
Ne? Backstage.
He?
Arka planları.
He.
Arka planda nasıllar? Gerçek yüzleri.
He.
Farklı mıyız ki?
İfşa.
Abi götümüz kalkık gibi.
Vallahi doğru, vallahi doğru.
Bak hele.
Ya bir şey söyleyeceğim Allah aşkına. Şu nasıl kullanılıyor? Ben bunu bir çözemedim ya. Bunu
Ya evet ya, bu abi bu götünü bunun niye nasıl temizliyorsun? Ben de bunu anlamıyorum.
Ya abi ben bir şey diyeceğim. Bunu ben abdestlik sanıyordum hep. Bu abdestlik
Ya bu şey ya, küçük çocuklar için el yıkama.
Ya hayır be oğlum, bu göt için bu ya.
Tabure diye bir şey var.
Arkadaşımın evinde de vardı diye Amerikalı. Amerika'daki bütün evlerde vardı.
Ne?
Bu göt yıkamak için bu ya. Ya bununla bir kere bak.
Ya
Ayak için miymiş bu?
Bununla bir kere götünü yıkayamazsın. Mümkün değil yani hani bir iki bak birkaç tane arkadaşlar birkaç tane göt yıkama modu vardır, tamam mı? Kimisi elinle şup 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 elini ıslatıp alta vurur. Kimisi tazikler. Ya oğlum bak bunlar gerçekler, bunları konuşalım.
Ne? Hayır konuşmayalım.
Şimdi bak ben tanıyorum birebir. Ben tazikçiyim mesela, elimi götüme sürmem ben. Temizlemek istiyorum. Ben oraya oturdum şu an. Bak yapabileceklerim.
Hayır.
Önden sokarsın. Tamam mı? Buradan sokarsın.
Hayır.
Alttan böyle taziyi vurursun.
Hayır.
Şimdi bir diğer yöntem, şöyle kalkarsın. <laughs> Arkadan taziyi vurursun. Bu da olur. Başka bir yöntem. Ha bir de şıp şıpçılar var. Tazikçiyi sevmeyen. Alttan veya önden taziyi vurup eline sektirirsen bunu ve sonra şıp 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 yaparsan. E abi gene o boku sıçrattı etrafa. Bu böyle kullanılır. Oğlum ne bu ya?
Bu ne?
Hayır bu şıp şıp işi, anladın mı? Bunda
Götünü içeri sokup çıkartıyorum böyle. Sürekli
Şıp şıp oturup kalkıyorsun.
oturup kalkıyorsun.
Ben bu sefer Mete'den şüphelenmek üzereyim yani, bilginiz olsun.
Soldan sağa doğru
Lan konuşsana da Sinan sana.
Ne?
Konuşsana gerizekalı, seninle beraber admin de değil miyim ya?
Aa, evet Mete'de sıkıntı yok. Mete.
Ama kuzum bunu biraz baştan söylesene kuzum benim ya. Ah benim canım benim. Ah benim kuzum. Bunu baştan söylesene.
O ne demek?
Allah kadar olarak.
Ya sizin ben amınıza koyayım ya.
Eyvah.
Şiveyi biraz arttır.
Yavaş, yavaş.
Biraz rage'e gir. Bir dakika Mete. Şimdi rage'e gir. Şiveyi de biraz arttır. Son volüme al şiveyi şimdi.
Hoş geldin.
Tutarım sizi.
Helal olsun ya. Yemin ediyorum helal olsun. 10 numara cilve yapıyor. Kanalın adını da söyle bakalım bir daha.
NT53 alt dire.
<laughs> Ya siktir git ya.
Hayır abi bir şey diyeceğim. Ne kahramanı bir saniye.
Öldün ya. Bir dakika ya.
Ya siktir lan.
Öldün ya. <laughs> Bak kişen bu çocuğun sonunda. Batuhan sen misin?
Evet.
Bu arada açık yürekliliğinden dolayı da teşekkür ederim. Takım arkadaşın kimdi Batuhan ölmeden önce?
Sinoş.
Ne?
Tamam sağ ol.
Gerçek.
Bir takibi hak etti yani artık yani.
Kim beni?
31 aslında komik bir sayı çünkü 31 asal bir sayı. Asal kelimesinin sonuna ak eklersek asalak olur. A harfini çıkarırsak salak olur. Tersten okursak kalas olur. Kalas odundan gelir, odun testere ile kesilir. Testere korku filmidir. Korku kategorisinin tersi komedidir. Yani 31 komedidir. Komedi de komik bir şey olduğu için 31 komiktir. Mükemmel. Bak şu an ben bunu tweet atıyorum. Gerçekten şu an aydınlandım. Yani yıllardır 31'e neden gülünüyor amına koyayım deyip duruyordum yani
Demek ki buna gülüyorlarmış.
O yüzden mi gülüyordunuz?
kendi kendime.
Biz cahilmişiz. Cahilmişiz. Aa, çok güzel.
Para vermem.
Eyvah. Ay.
Of ya.
Kimin mekanını basıyorsun lan? Göt. Oğlum bunda kanca manca var.
Ben gülüyordum.
Bir şey var bunda. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oğlum çok iyi dövdük lan. Ananı s**eyim, tek attı.
Eski İzmir'de Hatay'da 3 arkadaş yaşıyoruz. Çocuğum senin de kedin var biliyorum işte gelmiş mahalledeki kedi bizim buraya doğurmuş falan. İşte çıkartır mısın bilmem ne yavru kedileri buradan. Ey dedim yardımcı olayım ne yapayım yani. Tabii teyzeciğim hemen yardımcı olayım. Gene 100 kilo 1.90 bir adam. Tabii ilk başta annelerini aradım. Yaş mama getirdim pis pis yaptım cart curt anneleri gelmedi. Yavru kedi o benim fıstığım dedim. Bir varmışım acıdan kıvrandım.
Arkadaşlar un koymaktan ekmek yaparken çekinmeyeceksiniz. Çekinmeyeceksiniz.
Komutan Logar bir cisim yaklaşıyor efendim.
Çok güzel. Ay çok tatlı.
Al beyin kullanırsın. Instagram yorumundaki al. Al kardeşim kullanırsın. Al. <laughs> İyi günlerde kullan. Bir şey söyleyeceğim. Bu ekmeğin adı şey olsun mu? Yorumlarında yazılan her SJ için bir şınav çektim.
Yemek yayını inşallah bir gün.
Ayısı ekmeği. Böylece tepkimizi de belirtmiş oluruz. Hani ondan böyle oluyor. <laughs> Hayvan yürüyemiyor. Böyle yürüyor hayvan. Gidip bal yiyeceğim.
Ha, komik bir şey varsa anlatın, biz de gülelim arkadaşlar.
İyi dedim amına koyayım. Komik mi dedim?
İyi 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 yapıyordun. Ben de bir şey gülüyorsun sandım. Merhabalar.
Popülerlik atıyor, bana atmıyor. Onun götünü yalıyor şu an. Aferin sana, alkış.
Ben
Yazıklar olsun sana Ferit. Bir daha sana bir daha sana bak sana en değerlim diyorum lan, yarrağım diyorum sana, kimseye demem bunu.
yazıklar olsun sana. Abi çok acayip bir şey ya bunu bilen. Düzgün oyna, düzgün.
Sen mi konuştun?
Yo, ben bir numarayım. Hiçbir zaman 3 numara olmadım. Her zaman bir numaraydım ben. Oğlum sizden istiyor. Allah Allah, sizden istiyor. Benden mi istiyor?
Misin sen? Sekreter misin?
Sekreterim, alo, kimle konuşmak istemiştiniz? Buyurun. Adamın yerini söyle, adamın yerini.
Ananın amı.
Ne oldu, daha gitmedik mi?
Merkezde çocuk da kaldı.
Yakındı galiba.
Ay valla unuttum oynamayı.
Evet abi, yakın.
Bakayım biraz. Aa! Ne? Olsun.
Güvenlik. Ağzının kenarında bir şey kalmış.
Nerede kardeşim?
Ağzının kenarında bir şey. Tam şurada.
İptal mi oldu? Olsun. Neyse ki biz buradayız Eda. Üzülme. Burada olmayabilirdik. Buradayız.
Ben bunu öldürürüm bak.
Gel buraya bey.
Ben bunu öldürürüm.
Oğlum sakin ol.
Öldürürüm ben bunu.
Gel bey.
Ayıp oluyor. Oğlum. Gülme. Sakin ol. Bana bak.
Bu maymunlar yapılanlar.
Bana bak, bana bak. Sakin ol oğlum, sakin ol. Dur oğlum, dur.
Öldürürüm oğlum.
Ne oldu Eray?
Yok, konudan alakası bir şey söyleyecektim abi, sonra saçma olduğunu.
Söyle kardeşim, söyle.
Söyle oğlum, içinde kalmasın. Bak kim ne diyecek burada amına Tamam, yok.
Yok, yok bak ben senin yanında öyle bir şeyler söylemem.
Tamam, gerçekten herhangi bir şey yapmayacağım. Bir
Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim.
Söylersen amına koyayım seni.
Ben de amına.
Bak kaç yaşında adam. Bir de patronumuz olacaksın. Hiç yakışıyor mu abi sana?
Kaç yaşındaymışım Eray? Kaç yaşındayım?
Kaç? 30 yaşında değil misin abi?
Yo ananın amı 40'ım amına koyayım.
Tamam 29'sun abi o zaman.
Hayır, 28 yaşındayım kardeşim.
Nelerle uğraşılıyor haberiniz yok arkadaşlar. Oğlum yani benim babam kadın doğum uzmanı. Ya o kadar cahil insanlarla karşılaşmış ki yani kadın geliyor vajinam kaşınıyor diye. Babam diyor ki tamam açın bakalım şuraya uzanın diyor. Vajinama mı bakacaksın diyor. Ya nereye bakacak? Adam tipine bakıp mı çözüm sunsun? Nerene bakabilir?
Ölülerden loot topluyorlar diye dalga mı geçiyor? Kim dalga geçiyor oğlum? Kardeşim biz dışarıdan profesör oyuncu almadık.
Haklısın Eda'ya, boş ver, yapacak bir şey yok.
Koyayım. Team Elraenn, Team Elraenn. Hayırdır lan? Harbiden indiririm kafayı ha. Amına koyarım mikrofonu.
Üzgün. Baba yine yalnız.
Ay ay.
Baba anamızı.
Ne?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, sen kimsin?
Efendim ama.
Yokum yokum.
Aç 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 kapıları aç. Ya nereye gidiyorsun, nereye gidiyorsun?
Lan dur lan dur dur dur.
Ya benim balığım kayboldu, balığım.
Ne balığı lan?
Bir de hamsi balığım kayboldu benim.
Hamsi balığı mı kayboldu?
Hamsi balığım kayboldu, annem kızar. Bulmam lazım.
E tamam gel arayalım.
Arayalım, gel arayalım.
Sesimi duyan var mı?
Kamp alanında. Ne oluyor?
Efendim iyi günler. Zayıflama çayı satıyordum da ilgilenir misiniz?
Yok yok Eda.
İstemiyorum, ilgilenmiyorum.
Ama birazcık kilolarınız var efendim. Birazcık kilo almışsınız efendim.
Boynunu sıkarım seni, öldürürüm seni ha.
Bu sinirle yola çıkma.
Alacağım. Aa öldü, elimde kaldı. Çok pardon.
Her şey güzel. Hoş geldiniz efendim. Buyurun efendim, buyurun efendim.
Buyurun efendim.